Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tatil valizi hazırlayacağız. Hadi başlayalım. Bunlar benim hazırladığım kıyafetlerim. Şimdi güzelce yerleştirelim. Onun içine güneş kremi ve ilacımı koydum ve valizimiz hazır. Arkadaşlar bugün herkese günaydın. Bugün tatil günü. Bize bindik, şimdi yola çıkıyoruz. Otelimize geldik.
Bunu takıyoruz.
Şimdi çıkıyoruz. Uy, anne arabamız gidecek. Cidden öyle. Arkadaşlar bugün tatilimiz başladı. Havuz keyfim yaptım, bir de duş aldım, bir de yemek yemeye hazırlandık, gidiyoruz. Akşam yemeğimi yedim, biraz da parkta eğlendim. Şimdi biraz da içecek içip günümüzü bitirelim. Ben bir fanta alabilir miyim?
Tabii, hemen vereyim. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Afiyet
Gidelim. Şimdi bu kadar, şimdi uyuyacağım. Yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar ikinci güne günaydın. Kahvaltımızı yapıp havuza gideceğiz. Kahvaltımı yaptım, havuz kombinim. Bakın arkadaşlar şimdi havuza eğlenceye devam. Gel gel gel. Bugün akşama kadar havuzdan çıkmadım, yüzdüm. Çok yoruldum, şimdi yemek yiyeceğim. Şimdi de onları biraz eriteceğim. Şimdi kayıyorum. Şimdi biraz da dışarı çıkıp yürüyeceğiz.
Onlar neymiş?
Yani
Oo, anne ben bunu Anne yer mi? Anne yer mi? Aa, burada da bir park var.
Hadi sen gel kay teyzem.
Bu mu? Arkadaşlar günaydın. Dün akşam çok yorgun geldim otele. Ben uyumuşum. Şimdi aşağı inip kahvaltımızı yapacağız. Üçüncü gün devam ediyor.
Tamam gel, şımarma gel. Kahvaltıdan sonra havuz keyfisi.
Yemekten sonra hemen kendimi havuza.
Oo, bak biri gibi de gidiyor.
Arkadaşlar bugün pek video çekemedim. Çünkü tatildeki son günümüzdü. O yüzden deli gibi eğlenmeye tercih ettim. Arkadaşlar hepinize günaydın. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Bu video da burada bitti. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.